Tarihin en ikonik sözü Tokat'ta söylendi. Veni, Vidi, Vici. Tarihin en ikonik sözlerinden biri olan bu söz, Tokat'ın Zile ilçesinde söylendi. Tarih, milattan önce 47. Roma İmparatoru Jül Sezar'la Bosporos Kralı II. Farnakis, Zela Muharebesi için karşı karşıya geldi. Savaşın kaderini belirleyen an, Kral Farnakis'in yaptığı büyük stratejik hataydı. Bosporos ordusu oldukça dik bir yamaçta konuşlanan Roma lejyonlarına karşı yokuş yukarı taarruza geçti. Bu dezavantajlı hamle onların sonunu hazırladı. Çatışma o kadar şiddetli ve süratli gelişti ki, normalde günler sürmesi beklenen savaş sadece birkaç saat içinde mutlak Roma zaferiyle sonuçlandı. Sezar, bu yıldırım zaferini Roma Senatosu'na bildirmek için uzun betimlemeler yerine durumu sadece üç kelimeyle özetledi. Veni, Vidi, Vici. Yani geldim, gördüm, yendim. Tarihin en net zafer ilanı olan bu söz, bugün hala Zile Kalesi'ndeki kitabelerde varlığını korumaktadır.